Evet. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nus Brawl'da kupa kasacağız. Spike'ı 2000 kupa yapmak istiyorum. Şöyle iki tane 1000 kupa karakterim var. Biri Chester, biri Spike. Spike çok sevdiğim bir karakter. Şöyle kostümü değiştireceğim. Oynayalım şöyle hemen. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Oturma şöyle güçlü takımlar. Gelsin öyle. Şu yükü alayım. Bakayım vuruş efektine şunun. Tamam. Spike normal Spike gibi vuruyor bunun kostümleri herhalde vuruş efekti güzel değil. Nani'yi aldık burada. Lobiye gönderdik. Yok, lobiye gönderemiyoruz ya. Hadi onu. Sigma boy. O bana nasıl öldürür ya? Oğlum Sigma boy. Seni aklımdan çıkarmadım ha. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Hadi dibime girmeden öldürseydi kardeş. Dolandırıldık la. Al işte. Cenazemiz mi bu? Bu Lili bizi rahat bırakmayacak. Bunu birinin öldürmesi lazım. Destek atarak biz de yardım etmemiz lazım. Oha, bunlar ne kadar güçlü. Çüş. Allah'ım. Bunlar ne böyle? Hayır, hayır, hayır. Gelme. Gelme. Oha, hesaplaşmaya kaldık.
Bu nasıl bir maçtı? Acayip karışık bir maç değil miydi ya? Var ya, yenileceğiz diye acayip korktum. Çünkü yüksek kupaya daha çok eksi yiyebilirim. 1000 kupadan da 1000 kupaya da zor çıkardım. Düşman yine Sigma Boy gelmiş karşıya. Oha. Arkadaşlar Sigma Boy küfür biliyorsunuz değil mi ne demek la? Küfür değil ha. Ha, in English. İngilizce midir? Ya gelmesin. Ben çok sinir oldum ha bu kaçma. Ay ananı. Ananı. Oha. Sizin gibi takımım ben tamam. Allah belanızı versin sizin gibi takımın. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Videoyu kapattım ama. Şöyle devam. Hadi evde takım eksilmemişti. Devam ediyor. Tamam bunu aldık. Ya gelme ya. Maçlar çok zorlu geçiyor. Şuradan çıkak. Kendime iPhone 16 Pro Max alayım. Hayır ya. Ben sinir krizi geçiriyorum artık. Oha yine hesaplaşmaya kaldık. Ay şaka mı? Ayol şaka mı diyecektim. Ben sinir krizi geçireceğim. Ay. Kaç kupayız acaba? Hiç bakmadan direkt bastım da. Oy Edgar, Jolt, mükemmel, perfect. Oğlum hepsi yük açıyor ya, adamsınız. Ben şöyle orta parmak mı çekiyor? Ne yapıyor?
Kaç. Kaç. Bastım vallahi, bastım vallahi. Evet. Burada şurada dayanırım ben burada ya. Kolay dayanabilirim. Şu an takıma yani ben yardım edeceğim. Oğlum şuraya şöyle bir gelmemeleri için koyayım. Gebersin orada bir o. Ne olur kimse olmasın şurada. Ölmek istemiyorum ya. Çok yüksek kupayız. Kupa kasıyoruz burada kardeşim. <coughs> Şöyle attım. Ebenin. Aman Allah. Oh my god. Çüş. Ben şimdi kafayı yiyeceğim. Oha, kafayı yiyeceğim. Nasıl bir maç? Ya Allah. Ya al işte yine bizim takıma çok kötüler geldi ya. Adamlar profili bile güzel değil yani. O kadar diyorum. Adam boş duvara sıkıyor ya. Yükü aldığım göre göre ya. Nane yedik vallahi yine. Yine maçı ben taşıyacağım. Ya ben kaçıyorum, oynamıyorum ya artık ya. Al işte bizi burada çok pis edecekler. Şuradan. Ne? Allah. Ama birinci olmamız imkansız. Neden? Kaplumbağa deden. Sümüklü Rinen. Ne diyor oğlum? Ya giremiyor, giremiyor.
Arkadaşlar ben buradan gideceğim artık, sürpriz mod gireceğim. Kupa veriyor da çok değişik modlar çıkıyor. Arkadaşlar bir de artık YouTube'a video çekmeyi düşünmüyorum. Yani ben zaten video çekemiyorum. Bu da son videom olabilir yani, siz de bilin. Bu son videom herhalde. Çünkü artık video atmak istemiyorum. Çok sıkıcı geliyor bana. Yani oyundan da sıkıldım. Benim eski YouTube kanalım vardı. Ama ben istemiyorum yani video atmak. Yani çok sıkıcı da geliyor. Atmayacağım o yüzden. Çok iyiler ya. Yenileceğiz. Adam da ulti atamıyor. Ve goodbye. Of ya. Buradan yine başladığımız yere dönüyoruz. Karakter değiştirsem mi? Ya da başka bir karakteri bir kupaya kassak ya. Leon mesela. Oo güzel. Herhalde Mortis geldiğine göre. <laughs> Bir de biraz hastaya geçmiş olsun alırım. Şimdi öksürünce aklıma geldi. Oyundan hiç aklıma gelmedi ki. Virüs var herhalde. Kardeşim de hasta, ben de hasta, annem de. Yani herkes. Şöyle görünmezliği bastım. Gizli gizli yanlarına gidiyorum. Perfect. Ne yapıyorsun? Ebeninlik ya, ayıptır söylemesi de yani. Ne yapıyorsun ya? Mortis bak kardeşim ölme tamam mı canım benim? Adamsın çocuğum. O şurada bir Mortis var. Hayır kaç. Oha çok iyi maçtılar. Ben burada onlarla 5'e 1 oynamışım. O 6'ya 0 falan işte öyle. Ben bunları sevdim. Bir istek atalım bakalım gelecekler mi? İyi oynuyorlar baya. Şöyle 4000 kupada oluyoruz. Aslında Leon'umu kasıyordum da ben. 550 kupadan düştü arkadaşlar. Şöyle hemen maçın şey yerinde açacağım. Böyle güzel yerlerinde açayım videoyu, sıkılmayın. Bir dakika. Şöyle.